Tekrardan hepiniz kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Ben Umut Ardıçoğlu. Bu kadar. Yani konuşmam bu kadar. Lan bugün antik kent diye bir yerdeyiz ya. Abi her yer böyle şey. Ayrı sen getir. Baksana şuralara. Abo, abo, lan uçamadım. Neyse. Her neyse. Nasılsınız? İyi misiniz? Abi vallahi ben de bilmiyorum ya. Yani şu an bir şey olacak ya başımıza. Yani başımıza bir şey gelmesin de. Abi inşallah da gelmez. Yoksa biliyorsunuz yani ne olur ne olmaz. Neyse ben arkadaşların yanına gideyim. Şöyle geçelim geçelim geçelim. Lan lan. Tamam. Hayır ya. Oh, sonunda be. Sonunda be. Neyse geçecek ya. Yani öncelik güvenliktir arkadaşlar. Lan Taha, Ali ne yapıyorsunuz ya? Hocam. Allah Allah. Ne oluyor burada ya? Sinem. Taha. Ya çık gitsene şuradan ya Taha. Ya ben nasıl çıkayım Allah'ını seversen ya. Ben nasıl çıkayım? Yani çekilecek bir yerde yok ki. Ya sen ne oldu sen? Sen ya ne olacak zaten? Çekil git şuradan ya. Ne yapıyorsun? Ne yapabilirim Allah'ını seversen ya. Çekil ya da git. Bu kanaldan yani git karşıya git karşıya. Şey ya. Siz bak oğlum bir yere elleme diyorum. Bir yere elleme diyorum. Elliyorsun ya, niye elliyorsun ya? Ya hocam ben ne yapabilirim ki şu an yani? Ne yapabilirim ki? Böyle bir şeylere bakıyorum. Elleme istiyorum böyle yani. Elleme hissi geliyor bana. Çocuğum bir daha hiçbir şey ellemeyeceksin demedim mi ben sana? Ya neden söyledim ama ne bileyim. Ya hocam bırakın şunu yani. Bunu biliyorsunuz zaten bayağı bir meraklı. Of tamam ben aşağı atlayacağım. Örümcek var, örümcek var, örümcek var, örümcek var. Örümcek mi var? Örümcek mi var? Of, of atladım al, al. Bak oğlum. Ne diyoruz biz? Bak. Tamam hadi meraklı ol da bu kadar da olma ama ya. Tamam oğlum.
Of. Umut, kavga etmeyeceksin değil mi? Değil mi? Değil mi? Kavga etmeyeceksin değil mi? Yani bak, kavga çok kötü bir şey, anladın mı yani? Kavga o güzel yani, güzel hiçbir şey değildir. Kavga etmeye Allah kavganızı katırım. Ben de bir kavga yaparım, görürsünüz siz. Siz bir kavga yaparsınız. Bir kavga edin bir göreyim sizi ben. Öf, tamam Allah'ını seversen git be Sinem. Allah Allah. Oğlum bak. Meraklı ol. Ama işin çıkarma. İşin çıkarma. Tamam mı? Ben işin çıkartıyorum. Değil mi? Ben işin çıkartıyorum. Allah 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 ya. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar bitmiştir. Hocamız Ahmet. Hocam merhaba derseniz mutlu oluruz. Çocuklar merhaba. Sinem sen de bir merhaba diyebilir misin acaba? Ay arkadaşlar yani ne bileyim, merhaba. İlk defa televizyon çıkıyormuş gibi ya. Taha sen de bir merhaba de. Yani giriyoruz ya. Merhaba, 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 merhabalar, merhabalar. Oğlum ben sanıyorum bak böyle şeyleri ya. Çekmeyin beni, çekmeyin diyorum, çekiyorsunuz ya. Ben Umut ve arkadaşımız Ali. Ali bir merhaba dersen seviniriz. Merhaba. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aa!